Muhteşem.
Dediğim kadar var değil mi?
Gerçekten büyülendim.
Burada güneş bir batar efendim, insanı da alır götürür. İnanın içmeden sarhoş eder.
Çok doğru. Memleketimizin her yanı başka güzel.
Cennet, cennet. Bu, bu arazi efendim ta şuradan başlıyor. Şu ileride gördüğünüz kayalıklara kadar. Bu yoldan denize kadar yamaç, sahil, hepsi bir kişinin. Bak bakayım ne var orada? Ah, <laughs> Ebenineymiş. <laughs> Dün akşam size bahsettiğim kadın bu işte. Ebenine. Merhaba.
Hoş geldiniz.
Nine diye size haksızlık ediyorlar.
Çok naziksiniz.
Ebenine adı Meryem Hanım'a annesinden yadigar.
Öyle mi?
Öyle.
Dünürüm sayın milletvekilimiz Turaner Bey'e manzarayı gösteriyordum ben de. Ebenine buranın şifacısıdır. Yörenin otlarını toplar, kaynatır, ezer.
İnsanları ezmiyorum çok şükür. Benim işim otlarla.
Memnun oldum.
Ben de. Ya burası ne kadar güzel değil mi?
Evet, gerçekten öyle. Biz de onu konuşuyorduk zaten.
Reşat Bey buraları karış karış ezbere bilir. Her bir toprağı, her bir parseli. Öyle değil mi Sayın Yaşaran?
E burada doğdum. <laughs> Bilmez olur muyum?
Söylesin işte. Beton yığınlarının istila etmediği birkaç yer kaldı bunun gibi. Allah'tan sit alanı ilan ettiler de kimse dokunamıyor. Değil mi? Güzelliğini bozamıyorlar. Börtü böcekte biz de rahat nefes alıyoruz. Hadi iyi seyirler.
Ah, nişana da bekliyoruz ebenine. Bak gelmezsen darılırız, haberin olsun.
Bakalım. Kısmet. Vallahi bu Galip Usta çok iyi adammış. Zırt pırt izin veriyor sana.
Adamlar senede üç beş günlüğüne geliyorlar. Olsun artık o kadar.
Üç beş günlüğüne geliyorlar, üç aylık zararı verip gidiyorlar. Sen de onlara uyup küp gibi içiyorsun.
Ama bak bugün ağzıma damlasını koymadım.
Yarın açığını kapatırsın. Kuzu kulağından ye, senin için topladım.
Yerim yerim.
Vallahi dağ taş dolaştım zor buldum. Ha. Reşat Yaşar'ına rastladım bizim orada. Almış sayın milletvekili dünürünün yanına keşfe çıkmış. Gerçekten öyle tanıştırıyor adamı ya. Sayın milletvekili dünürün Turaner Bey diye <laughs> görgüsüz.
Ne konuştunuz?
Gözü açık rüya görüyor. Orlar burlar bizim rüyası. Söyledim ama lafımı. İnceden inceden giydirdim. Bozdum fiyakasını.
İyi yapmışsın.
Ne oldu?
Ya bir de beni nişana davet etmez mi? Sanki pek sevişirmişiz gibi. Aslında sırf bunların yüzünü görmek için gideceksin nişana. Böyle tapuları hediye olarak takacaksın Selim'in yakasına. <laughs> Herhalde böyle kala kalalara dilleri tutulur.
Ee, gidecek misin peki?
Nişana.
Hı hı.
E tabii gideceğim. E ortalarda biraz görünmekte fayda var. Bunlar böyle etrafımda keh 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 dolaşırken keyiften ölüyorum. Hem sana da kız bakarım.
Aman istemem.
Niye be? Ay bunların İstanbul'dan arkadaşları falan gelmişlerdir ha. Vekil mekil kızları. Yakışır. Sana değil bana. Geçerim Reşat Yaşaran'ın karşısına. Ben de dünürümle hava atarım. Ha?